Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Manisa'dan sesleniyoruz. Yanımızda gıda sektöründe faaliyetlerini gösteren Gül Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Gül Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Bizlere, izleyicilerimize öncelikle kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Tabii, ismim Gül İmal. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumluyum. Manisalıyım aslen kendim. Evde ufak çaplı böyle, e, sipariş alıyorum. E, yeni başladık diyelim ama en yakın zamanda işlerimizi büyütüp nasipse ufak bir dükkan açmak hedefimiz. E, daha iyi hizmet verebilmek için Manisalı müşterilerimize. E, bu konuda ilerlemeye çalışıyoruz.
Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmek için müşterilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler? Bizlerle iletişim bilgilerinizi de paylaşır mısınız?
<laughs> Tabii ki de. E, alt tire Gül'ün Mutfağı Instagram hesabım. Facebook'ta da Gül İmal diye. Orada iletişim bilgilerim var. Telefondan bana ulaşabilirler istedikleri zaman. Bu şekilde.
Gül Hanım'a verdiği değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.